Ali ne yapıyor?
Yazık.
Hey, vay arkadaşlar.
Ağzı açmış.
Arkadaşlar. Uf.
Bacanın içine girmiş. Kaç gündür pıtır pıtır ediyordu. Bir bir su içireyim gel.
Şurada yakından ağzı açık kalmış.
Gel kızım. Gel.
Getir bir gösterelim arkadaşlarımıza.
Su içireceğim gel hadi.
Nefes nefese kaldım.
Gel. İçir mi?
Arkadaşlar.
Dur gel. Gel.
Yoruldum ya.
Gel. Gel.
Bir şeyle su ver de.
Tamam ürkütme.
Tamam.
Gel.
Avucundan mı içireceğim?
Hı hı.
Avucundan ver.
Gel.
Açtı içsin dur. Ağzı açık kalmış yazık. Dur.
Ah.
İçsin dur.
Bakın.
Öyle etme içsin ha.
Hı.
Avucunu şöyle tut da avucundan içsin. Arkadaşlar çeşmeden su içiriyor.
Arkadaşlar bacanın içine girmiş kaç gündür pıtır pıtır ses geliyordu. Bacayı açtığımda.
Fare zannetti. Fare sandım değil mi?
Hı?
Susamış arkadaşlar.
Ha, kendi başına, aklı başına geldi.
Ay aklı başına geldi.
Hadi gidelim, doğaya gidelim. Gel korkma gel. Tamam, hadi gel.
Koyalım tamam.
Şunda tatlılığa bak. Ne güzel.
Yazık sıkışınca hiç ne kaçıyor ne diye.
Ya.
Ben de fare sandım ya.
Gel gel.
Şey delim balkondan mı koyalım?
Evet.
Cam aç da camdan.
Hadi ama.
Ay camdan koyur.
Bak.
Yazık. Eve koyasın evde durur mu ki?
Hı.
Eve koysak evde durur mu ki?
Hadi kızım git kalk. Hadi bakayım. Hadi.
Ama gitmiyor vallahi.
Gitmiyor musun sen? Sen gitmiyor musun? <laughs> Ha gitti.
O da aha uçtu gitti arkadaşlar. Gitti mi?
Gitti.
Uçtu.
İyi.
İyi, cennete gittim hadi.
Öyle mi oldu?
Kuşların yanına.
Hadi bu açık kalsın.
Ecik dursun gel.
Babam kendi konuşuyor. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün geldim. Bir hafta oldu mu gideli?
Pasalı gittiydin bugün cumartesi.
Yok o.
Hemen hemen beş gün oldu.
Olmamış. Bana dayanamıyor bunlar. Hasretimde.
<laughs> Hoş geldin,
<laughs> Arkadaşlar bu arada
Bana kalırsa hiç gelme.
sefa geldin. Gülcanım, Gülcanım.
şaka bir yana da.
Puma.
Gülcanım, alışverişi sen mi ettin, babam mı etti?
<laughs> Efendim. Ben.
Güzel yaptı.
İyi, alan getiren sağ olsun, var olsun.
Neler aldı? Bir bakalım mı gel anne.
Gülcan ne almış kızım? Abo kendine bolca kanatla but almış.
Ya babam istediğinden dolayı aldım.
Baban, baban da seviyor.
Babamın karnı aç.
Arkadaşlar şöyle bir parça kanat almış. Ya bir parça dediğim bir paket. Burada iki paket kutumuz var.
But mu?
Evet, bu aldı iki paket. Bu indirimde dedi Gülcan.
Gözümde görmüyor ki benim.
otuz liraya böylece.
İyi, güzel.
Bu arada bu gitmiyor bu.
Arkadaşlar şöyle Lipton'un
İçeceklerin hepsini kendine almış.
şey şeftali.
Tabii benden önce ablam hortum gibi içiyor.
Lipton Ice'de.
Lipton astik mi?
Ben,
Odama sakitleyeceğim en sonunda.
ben mi içiyorum? Anne hiç benim içtiğimi koruyorum vallahi aşkım.
O içmiyor, sen içiyorsun tabii.
Sabah kahvaltısında içiyor.
Yo.
Evet, soğuk bir şeyler aradığında içiyorsun.
Önceden de o. Şimdi hiç içiyor mu?
Önceden de şimdi içmiyor.
E, yok ki içemiyorsun.
İçmiyorum.
Aldığında içiyorsun.
Ama hiç yok, normalde de içmiyorum.
Şu da didi dedi, neydi?
Soğuk çay bu da herhalde.
Didi dedi.
Şeftali.
Şeftali didi dedi. Soğuk çay.
Didi didi diyor.
Ben güzel okuyayım, sen ben bir bakayım, dur gözüm görmedi, dur sen oku.
Bu da yeni çıkmış. Fanta'nın. Bilmiyorum şöyle anne karışık aroma gazozmuş Gülcan bu.
Gizli diyor, bu ne? Bildiğim, Gülcan bildiğim gül suyuydu.
Olsun.
Ben sana kapının önünde gül vardı. Ben sana yapardım kızım kız. Sen bana verseydin onun parasını.
Onun bir tadına bak, tamam mı?
Tadına bakacak bu. Gazozmuş o. Burada ekmeğimizi almışız arkadaşlar.
Gazoz mu? Yok yok pembe ya, ben ona yapardım. Bana vereydin.
Bana verin.
Vereyim annem sana.
Kuru soğan aldı. Gülcan gramıyla almış. Niye al gramıyla almadın soğan?
Çünkü soğanımız var.
Var da o soğan dayanıklı bir soğanmış.
Var mı?
Kabuğu kalın.
Fiyatı da şeydi, indirimdeymişti.
Ülkenin halleyi oktan al.
Para tuttu.
Para tuttum. Arkadaşlar vallahi
Çok tatlı oluyor. İçinde bir mayhoşluk olunca güzel oluyor.
Gülcan Elif bundan başladı yine yemeye. Epeydir yemeydi.
Bunu aldı. A yüz bire mi girdik gene gelirken? Ondan sonra diyor ki dur diyor, buradan bir noodle daha alsam mı yetmez mi acaba diyor.
Ana bu da değişiymiş.
Gülme gülme.
Cin, cin. Cin.
Bunları sana kim aldı? Bil bir bakalım. Hemen çıkmadan ne dedim? Babam dedim Burçak'ın kremalısını seviyor dedim, değil mi?
Kendini seviyorsun da.
Yo vallahi babama aldım. O gün sadesinde bir şey aldım ben.
Şu da sütlü kremeli.
Aynı. Dedim ki gideyim babam dedim hani kremalı yok mu dedi ya. Ben de gittim kremalısını aldım. Aa dedim, anam da dedim eticini çocuklar gibi çok seviyor dedim.
He, baban aldım.
İki paket de anneme eticini aldım arkadaşlar.
Bana mı aldıydın? Teşekkür ettim.
Evet.
Aa, burada cin, eti cin varmış.
Aslında arkadaşlar işin gerçeğini söyleyeyim mi? Ben böyle atıştırmalık alıyorum misafirlere diye. Misafirin geleceği günde evde hiçbir şey kalmıyor.
Ben yiyorum.
Vallahi yiyorsun kızım, yiyorsun.
Baksanıza ablama. Yandan şöyle yapın.
Şu an yok.
Sen de varsın da.
Göbeğini çek çek.
Ben önceki kadar yemiyorum.
Bunu da, bunu almışsın da, bunu aldığına göre de çiğ köfte yoğuracağım. Çünkü Aypek almışım.
Iceberg.
Ayper ya Ayper. Aypek mi Ayper mi?
Burada da muz almış.
Bu Ayper arkadaşlar. Şurada ne var?
Paket muz almış.
Ana Elif şunu birine el koy.
Onu zaten birini kendine aldı, birini bana aldı anne.
Öyle mi?
Evet
Suyu, su ya.
Hı hı.
arkadaşlar cam şöyle. Plastik alacaktık, almadık.
Cam.
Bir yere giderken de iyi oluyor çünkü ben normal dolduruyorum.
Şu cam mıymış kız?
Evet.
Bu da şeymiş neymiş kız?
Tuttu fritte. Bir söyle bakayım, tuttu fritte de bakayım.
Getiremedim adını. Tuttu kırıp türlü fırlattı tabi aman şey, çilek de şu onu bilemedim kızım.
Tuttu fırlattı de anne sen. Ahududu var, çilek var.
Ahududu mu?
Ahududu değil mi?
Aha şunu bildim işte, bu da limon.
Orman meyvesi diyor.
Bu güzel oldu, buz gibiymiş Gülcan.
Ama lakin, lakin şekerli kızım.
Evet. Limonata. Anne burada hep kendini almış. Bu kız bize bir şey almamış ki.
Gülcan, Gülcan, Gülcan.
Arkadaşlar bu arada hepsini bir arada içmiyorum.
Evet.
Ne yapacağım? Hayırdır bunu almışım burada.
Makarna salatası lazım oluyor anne.
He, teşekkür ettim kızım.
Bunu bu şekilde değil de bak şey de yapabiliriz anne. Havucu, patatesi, bezelye nasıl olsa var. Haşlayıp mesela üçünü bir karıştırıp buzluğa da atabilirsiniz.
Havuç alaydın. Havuç alaydın.
Havuç yok ki.
Bezelye satıyorlar mı daha?
Söyleseydin alırdım. Ben sana bak bir dakika.
Bezelye.
Havuç yok ki.
Anne bu evden önce bir dakika dinle.
Badligala.
Bu evden önce çıkarken anne bir şeye ihtiyacım var mı? Bir şey istiyor mu diye soruyor mu?
Onu diyorum aklım ne yani kızım gidiyor bazen gidiyor.
Soruyorum. Anam arkadaşlar.
Sonradan geliyor ben ne yapayım? Bu da
Ketçap, mayonez. Babam ne kadar yasaklasa da.
hayatta hayatta ağzıma alıp da yemem daha.
Ben normalde almayacaktım.
Böyle ketçap.
Ablamın gazıyla aldım anne.
Ben.
Evet.
Ben daha bunu
Ben demedim mi?
Ben normalde ketçap mayonez artık kullanmıyorum çok.
Anne gene benim adımı veriyor, görüyor musun? Çünkü babam videoyu babam düzenleyeceği için.
en çok Gülcan da yiyor. Sen de yiyorsun, o da yiyor da o da yiyor.
Bir şey değil mi? Ben ne dedim? Babam ketçapla mayonezi yasaklamadım eve dedim.
Baban da yiyor.
Dedim.
Bir şey olmaz dedim, aldım ben de.
Kendi de yiyor, kendi de yiyor.
He, bak benim adımı veriyor.
<laughs>
Kendi de yiyor, kendi de yiyor.
Ben severim.
Arkadaşlar bu arada birkaç bir şeyler daha aldık. Ondan sonra onlar da birini şey dondurma dondurma olarak oraya koydum erimesin diye.
Evet.
Yine doldurma mı aldın?
Onun haricinde
Herhalde.
Bu su.
Bilmiyorum, bunları görmedim, bir ara gitti ama.
öyle.
Bu iyi doldurmaya iyi çattı.
Bakalım.
Ben şeker yedire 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 yedire
Ama çok sıcak ama sen dışarı çık da yeme.
Çikolata, bir şey fark ettiniz mi?
Aynen.
Eve çikolata almıyorum yazın.
yedim yedim.
İçecek alıyorum. Ondan sonra yaz şey kışın da çikolata.
Dışında çikolata. Aynen.
Ben de aha ne şu şeyi soğuk çayı da anamdan doğal içmişimdir. Ne şu Lipton içmişimdir. Benim içeceğim aha şöyle limon bayağı.
İçersin. Annemin limonatamı zaten seviyor.
Bir bunu ya,
O da şekerli, kendi yapıyor.
Ben yazın gerçekten arkadaşlar ne yemek yiyebiliyorum ne bir şey yapıyorum. Ben paso içecek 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 hastasıyım ben.
Yo aha muz, muz yerim ben. Muz almışım.
Afiyet olsun anne.
Neyse bir babana bir bana bir elimde yeriz.
Babama verdim az önce bir tane de.
Kime?
Babama çok şekerli dedi, yemeyeceğim dedi.
Verdin mi?
Dedim değil mi tatlıdır o dedim. Gülcan hatta şey yapmadı, bırakmak istedi. Ben dedim o muz tatlıdır dedim.
Evet.
Dışarıda cayır cayır yanıyor. Benim adam da herhalde kendini dışarıda
Hem de nasıl? Bize ne yaptı, ne yaptı? Sen bir söylesene Gülcan.
ne yaptı?
Camları kapattı, klimayı kapattı.
Komple.
Terleyeceğim dedi.
Size ceza dedi bugün dedi.
Öyle mi dedi?
Vallahi ben arkadan camı gizliden gizliye açıyorum.
Mas.
Şöyle aç, diyorum ki bir yerden hava geliyor herhalde diyor.
Onu mahsus etmiştir bil işte.
Dur diyor. Hızlı geliyor ister istemez o havanın etkisiyle hafif de olsa klimadan serinlik geliyor biliyor musun? Klimaya yüzümü dayadım. Bu da cama dayadı. <laughs> Ben dedim ki bir yerden diyorum sanki diyorum hava geliyor.
<laughs>
Klimayı mı açtın baba diyor. Yo diyor. Dur diyor yavaş gideyim de sen gör diyor bana.
Ana neye bakıyor hiç haberin yok. Boynuna mavi gene bir şey korktu da güzel.
Değil kolye mi diyorsun?
Güzel gene he.
Kolye mi aldın?
Yo almadım.
Bakalım.
Mavi güzel.
Ha, aynı kolye vardı vardı bu.
Güzel.
Evet vardı zaten.
Güzel yakışmış, güzel olmuş. Mavi mavi.
Evet arkadaşlar.
Senin küpelerin de hiç bu sefer yar etmedi. Küpem kaybolduydu.
Onlar yere etmez dedim sana ya.
Gülcan küpem duyur olsun. Küpem düşüver.
Tamam sana bir söz olup tamam sana e, on beş gün sonra bir tane şey altın küpe.
Ah tamam güzel. Baksana o da dar gelir.
Tamam.
Aha yüzeye geçti.
Dar gelir.
La kocan mıyım yahu?
Hocam.
Kocan, kocana desene kocan ben miyim ya?
Kızımsın kızım.
Arkadaşlar bu arada artık ben çok fazla videolarda çıkamıyorum. Sebebini de söyleyeyim. Ben arkadaşlar geceleri çalışıyorum.
Evet.
O yüzden gündüzleri saat ikiye üçe kadar uyuyorum.
Aynen.
O yüzden sabah kahvaltısı videolarına çıkamıyorum. Ama akşamları...
Onun için Gülcan'a tembel demem. Benim kızım çalışıyor kızım. Kızım bak çalışıyor.
Tembel Gülcan.
Ha?
Destek oluyor arkadaşlar.
<laughs> Tembel Gülcan diyor.
Bak bu iki seferdir e, evin alışverişini yapıyor. Daha kızım ne yapsın?
Ha, kendi boğazıma alışveriş yapıyorum. O ayrı bir konu ama arkadaşlar yani annemgille bir şey istediği zaman yok demiyorum, alıyorum.
Dizim
Ne oldu?
Ne oldu?
Dizim şöyle döndüğüm dur. Ha çıt dedi.
<laughs>
Dizim çıt dedi. Arkadaşlar kızıma bazı arkadaşlar hani diyor da hani Gülcan neyin yok yok diyor da arkadaşlar Gülcan e, çalışıyor, evde çalışıyor.
Yok desin, onların canları sağ olsun, öyle şey mi olur? Hı hı.
Dediğin gibi bilgisayar üzerine bir şeyler yapıyor. Onun için Allah razı olsun destek oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz şimdi yetip bitmiyor. İki seferdir alışverişimizi yaptık. Kesene bereket diyeyim kızım.
Bundan sonra diyorum ki mutfak alışverişleri benden.
Tamam.
Aylık alışveriş yaparım iki defa.
Al yavrum, Allah razı olsun.
O yeter.
Arkadaşlar onun için hani
Kendine, kendine alacak ilk önce diyormuşum.
Aylık üç. Ama şimdi hayır, aylık e, bir mutfağa nereden baksan altı bin lira para gider.
Ay. Yani zaten gider gitmez olur
hep gider aynen.
Gider.
mu?
Aynen. Şimdi lafımızı balla kesiyorum.
Şurası ne kadar? altı yüz lira bugün.
Hiçbir şey de
Evet, şey yok.
Şi...
yok.
Önceden
Yok beş yüz liraya maksimum, bilmem de şimdi.
önceki aldığım şeyler de var ama.
Arkadaşlar.
Hı hı.
Diğerleriyle birlikte.
Arkadaşlar. Hani Gülcan'la bazen arkadaşlarımız soruyor. Hani Gülcan neden videolarda yok? Neden yatıyor mu diye. Onun için hani bazen her şeyi bazen hani şey yapmıyoruz.
<laughs> Gülcan'ın adı tembel kız.
Çünkü gündüzcü bizik arkadaşlar.
<laughs> Gececi Gülcan.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Annem gibi sabah saat altı buçukta kalkıyor.
Gececi.
Ben onlar tam kalktığında ben yatıyorum.
Tam öyle diyor.
Aynen.
Daha yeni yatıyor, onun için kıymıyor. Geç saatte arkadaşlar. O da çalışıyor, boş durmuyor. Güzel yorumlarınızı beklerim kızıma da. Ha. Ona göre arkadaşlar.
Yok o, o açıdan söylemedim. Hani arkadaşlarımız çok güzel bazen merak ediyorlar. Gülcan hani neden sabahları kalkmıyor gibisinden soru sorduğundan dolayı.
Yok seni de seviyorlar. Çok seviyorlar. He işte. Hep Elif diyen, hani hep Elif diyorlar da. Arkadaşlar o da onun için yani.
Gece ben yatıyorum, gündüz o yatıyor
Aynen öyle
Biz
arkadaşlar.
oluyor.
dengeliyoruz. Mesela arkadaşlar ablam e, yoruluyor
Dengeliyorum.
Bu saatte yatar Elif mesela.
biliyoruz.
Yemeği yer.
Yani şimdi burayı toplarım, karnım da tok nasıl olsa babaannem de yedim ben.
Saat şu an beş altı herhalde.
Yedin mi? Ha.
Yani şimdi bir yatarım arkadaşlar, etçik bir şey. Belki de yatmam belli olmuyor. Ama yatarım, uykusuz kalırım.
Ne? Tam senin sevdiğin komşu orada. Tam da sana layık gitmiş de.
Ne yaptım? Ne getirmiştim?
Lakin aşure.
O aşureyi de severim arkadaşlar.
Aşure gitmiş.
Ucundan alırım.
Arkadaşlar canlarım, bugünkü videom bu kadar diyor.
Aha şişelerim göz diktim kıracağım.
Hepinize iyi akşamlar. Kusurumuz varsa kusura bakmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz ve öpüyoruz. Hepinize iyi akşamlar canlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.